Selamlar arkadaşlar, ben Hexpeyn. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Geçen seferki videoda sizlere birkaç tane ürün göstermiştim. Atongm'in ürünleri arkadaşlar. Bu ürünleri daha detaylı olarak sizlere anlatmadım. Hele ki mikrofonu falan. Sebebi ise şuydu: bu ürün iyi mi kötü mü? Ben bunu kendi izleyicilerime sunacağım ama bu ürünler kalitesi ne alemde, alınabilir mi alınmaz mı? Çünkü daha ürünü ben bile doğru düzgün bilmediğim için o kadar anlatmadım. Sadece kutu ve paket açılımını yaptım arkadaşlar. Bugün ise daha detaylı testlere tabi tutacağız bu ürünleri. Hemen videoya geçelim. Öncelikle Powerbank'i incelediğimiz zaman arkadaşlar şık bir tasarım olduğunu görüyoruz. Burada pil göstergesi mevcut arkadaşlar. Bu çok önemli bir şey aslında. Benim kendi kullandığım Powerbank'te maalesef bu mevcut değil. Yalnız eleştirebileceğim tek bir nokta var arkadaşlar. USB çıkışının gördüğünüz gibi sadece bir tane var. Bundan daha fazla olsaydı güzel olabilirdi. En az bir 2-3 tane olması güzel olabilirdi. Çünkü aynı anda birden fazla cihazı şarj etmek güzel olurdu. Ama bir artısı var bu eksisine karşı olarak. 22.5 Watt hızlı şarj desteği mevcut arkadaşlar. Arka tarafta ise bir Type-C girişi mevcut. Buradan şarj edebilirsiniz. Buradan da çıkış mevcut. Yanında da şöyle bir kablo geliyor arkadaşlar. Kablo çok kalitesiz değil. Yani kalite anlamında, ağırlık anlamında güzel. Tasarım olarak da güzel. Zaten boyut olarak da kısa, birazcık kalın. 10.000 mAh batarya ömrü var arkadaşlar. Yani bununla telefonunuzu iki defa şarj edebilirsiniz. Bu ürün arkadaşlar 10 üzerinden kaç diye soracak olursanız ben bir 8 veririm açıkçası. Sadece dediğim gibi birazcık daha fazla çıkış olsaydı 10 üzerinden 9 alırdı. Diyeceklerim bunlar. Diğer ürünümüz de Atongm 8 Pro arkadaşlar. Bu ürün Apple'ın 3. nesil AirPod'unu andırıyor. Şöyle bakacak olursak tasarım olarak, ağırlık olarak bayağı iyi. Apple'ın AirPod modeli yaklaşık 4000 TL'den satılıyor arkadaşlar. Tabii ki bütçesi buna el vermeyen kişiler bu ürünü satın alabilirler. Bunun fiyatı biraz daha uygun. 600 TL falandı galiba. Hatırladığım kadarıyla indirimde. Bu ürünün arkadaşlar fonksiyon tuşları gördüğünüz üzere gayet kaliteli çalışıyor. Bağlantı konusunda da hızlı. O konuda da herhangi bir sıkıntısı yok. 360 mAh bir bataryaya sahip arkadaşlar. Bu ürün de bu şekilde. Ben genel anlamda bunu kullanıyorum 9 Pro'ya nazaran. Daha çok tasarım olarak sevdim. Biraz daha kulağa güzel oturduğunu düşünüyorum.
İyi bir kulaklık arkadaşlar. Ağırlık gramaj olarak kaliteli. Hemen geçiyoruz diğer kulaklığından 9 Pro'ya arkadaşlar. Şimdi 9 Pro biraz daha aslında donanımlı bir kulaklık. Bunda da 360 mAh yine bataryaya sahip. Ama bunun aktif gürültü engelleme özelliği var arkadaşlar. ANC yani aktif gürültü engelleme özelliği. Ve ben bunu denedim, çok şaşırdım. Ben böyle bir özellik olduğunu bilmiyordum arkadaşlar. Öncelikle basılı tuttuğumuz zaman aktif gürültü engelleme özelliği devreye giriyor. Bunu kapattığımız zaman örneğin kulağımıza taktığımızda arkadaşlar kasanın fan sesini duyabiliyoruz. Kapalı olduğu zaman. Ama açtığımız zaman kesinlikle kasanın fan sesi duyulmuyor ve müzik falan da yok yani. Direktmen doğrudan engelliyor. Helal olsun yani bu fiyata. Bir de bu kulaklıklarda kablosuz şarj özelliği de var arkadaşlar. Fiyat olarak da dediğim gibi uygun. Açıklama bölümüne bırakacağım. Gidip oradan direkt satın alabilirsiniz. Yani açıkçası beğendim. Bir de uzun bir kablo çıkıyor arkadaşlar şu şekilde. Kablo olarak da yani kalitesiz de yapmamışlar. Açık söylemek gerekirse. Gayet uzun, kaliteli bir kablo. Kötü de değil, fena değil yani. Bu şekilde arkadaşlar. Yani bu kulaklıkla yine fiyat olarak yine aynı puanı veriyorum ikisine de. Dediğim gibi ben bu modeli kullanıyorum. Bu şekilde dostlarım. Gelelim diğer bir ürünümüze. Tabii ki mikrofonlar arkadaşlar. 2 adet mikrofon karşılıyor bizi burada. Bir de algılayıcısı bu arkadaşlar. Bunu şöyle göstereyim sizlere nasıl bağlayacaksınız. Alacaklara daha doğrusu. Öncelikle buradan takıyorsunuz arkadaşlar. Bunun telefona ya da bilgisayarınıza bağlantısını yapıyorsunuz. Veya OTG kablosu üzerinden de telefona veya bilgisayara bağlantı yapılabiliyor arkadaşlar. Bunun iPhone uculu versiyonu da var arkadaşlar. Eğer telefonunuz Apple'sa onun versiyonu da var. Uç tarafı yani. Şimdi bir de bunun içinden ne çıkıyordu? Tabii ki şöyle bir alet çıkıyor arkadaşlar. Çift başlı, Type-C uçlu. Yani şu şekil. Atongm'in diyelim ki powerbank'ini aldınız. Taktınız abi. Bunların tabi hepsini şarj etmeniz gerekiyor. Alacaklara tekrardan duyurulur. Üçünü de şarj etmeniz gerekiyor. Yoksa çalışmaz arkadaşlar yani. Bu şekilde şarj ediyorsunuz. Zaten şarj ettiğiniz zaman şurada gördüğünüz gibi bir kırmızı işaret çıkıyor. Buradan anlıyorsunuz zaten şarj olup olmadığını.
Şimdi bunu da alalım köşeye. Öncelikle zaten iki tane de burada dead cat çıkıyor arkadaşlar. İki tane de dead cat ile beraber geliyor. Ben tavsiyem dead cat ile birlikte kullanmanız. Sebebi ise yani böyle patlayan harflerde dead cat olmadığı zaman kötü oluyor. Dead cat'li kullanmanızı tavsiye ediyorum. Diğer türlü fazla iyi değil gibime geldi. Şimdi burada en az memnun kaldığım ürün aslında mikrofon olacak. Sebebi ise şu şekilde arkadaşlar. Bunun fiyatı 3000 TL üzerinden satılıyor. Aslında içerik olarak gayet dolu. Yani çantasının falan da bu şekil olması, işte içinden iki tane kulaklık çıkması, kulaklığın da Type-C olması, anlık olarak sesinizin duyması falan filan. İşte burada kamera bağlantısı için bir kablosu çıkması, bu kablo da bayağı tuzlu bir fiyattan satılıyormuş. Yani o konuda iyi. Hatta bu çantası falan da hani işinizi görür. Kompakt yani açıkçası. Ama anlaşamadığımız bir nokta var burada. Gürültü engelleme özelliği bana kalırsa çok etkili değil. Tabii ki yaka mikrofonu olunca biraz daha pahalı oluyor. Genelde Rode'un yaka mikrofonları ortalama 6000-7000 TL civarında satılıyor. Bunun fiyatı tabii yarı fiyatına ve içerik olarak da gayet dolu. Ama tabii ses kalitesi olarak bunu kimse inkar edemez. Bir Rode'u asla tutamaz. Ya da bir tane High Freeze Quadcast'i mümkün değil yakalaması. Ama yine de iyidir arkadaşlar. Fena da değil. Biraz sonra bu mikrofon üzerinden sizlere bir konuşma aktaracağım. Puanı da sizlere bırakacağım arkadaşlar. 10 üzerinden kaç verirsiniz puanını da sizlere bırakacağım. Yine burada Asus rog eye s webcam'den de sizlere ses sunacağım. Daha sonra yaka mikrofonundan sizlere ses sunacağım. Siz oradan değerlendirirsiniz. Aynı şekil AMD'nin yazılımını kullanarak bir gürültü engelleme yapacağız arkadaşlar. Yani bilgisayardan gürültü engelleme yapacağız. Müzik falan açacağız. Bakalım ne derece gideriyor. Dediğim gibi şimdi fonksiyon olarak nasıl çalışıyor? Öncelikle şunu da göstereyim. Diyelim ki bunu bağladınız arkadaşlar. Alıcınızı uzun tutup açmanız gerekiyor. Açtıktan sonra bunu bilgisayara bağlıyorsunuz. Daha sonra buradan açık olunca zaten bağlanıyor arkadaşlar. Bağlanınca dümdüz yeşil yanıyor. Bağlanmadığı zaman da böyle yanıp sönüyor arkadaşlar. Bir de bunun Bluetooth özelliği var arkadaşlar. Bluetooth özelliğini devreye sokmak için de alt tuşuna uzun basıyorsunuz. Ve burada mavi bir işaret çıkıyor. Bluetooth özelliği arkadaşlar. Daha sonra üst tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Şu anda Bluetooth'ta da bağlantı yapabiliyorsunuz. Yanıp sönüyor. Bağlanınca dümdüz mavi ışık yanıyor arkadaşlar. Şimdi bunu kapatalım. İki mikrofonu da aynı anda kullanmayın. Ses yankı yapar çünkü.
Bağlantınızı yaptıktan sonra artık şu anda çalışıyor. Bunu da bilgisayara bağlayınca bağlantı başarılı arkadaşlar. Arada bir alıcıyı da ve bunu da şarj edin. Pil ömrü olarak da kaç miliamperdi? 300 miliamper falandı diye hatırlıyorum. Yaklaşık 5 ila 8 saat şarj süresi var. Zaten Hakan Hakkuş gibi bazı kanallar da bunu incelediler arkadaşlar. Farklı farklı kanallarda da incelemesi mevcut. Gidip oradan da bakabilirsiniz. Şimdi hemen geçelim. Şimdi öncelikle sesimi Asus rog eye s webcam'inden duyuyorsunuz arkadaşlar. Görüntü de ona ait, ses de. Şu anda Asus rog eye S'in gürültü engelleme özellikleri devre dışı arkadaşlar. Biraz sonra bu webcam'in gürültü engelleme özelliklerini aktif edip o şekil arkada bir ses açıp deneyeceğiz. Daha sonra yaka mikrofonuna da AMD'nin özelliğini açacağız arkadaşlar. O şekilde test edeceğiz. Bakalım webcam mi daha iyi ses kalitesi sunuyor yoksa yaka mikrofonu mu daha iyi ses kalitesi sunuyor. Aynı zamanda bu yaka mikrofonunu iPhone, MacBook ya da telefonda, arabada, Android ile hepsiyle uyumlu arkadaşlar. Bakalım görelim. Şu anda sesimi Atongm mikrofon üzerinden duyuyorsunuz arkadaşlar. Biraz sonra AMD'nin gürültü engelleme özelliğiyle de bu ses kalitesi sunacağım sizlere. Şimdi öncelikle arka planda bir tane müzik açacağım. Bakalım sesi ne derecede etkileyecek. Büyük ihtimalle test ettiğim kadarıyla müzik açtığınız zaman seste biraz bozulma oluyor. Çünkü arka tarafta biraz gürültü engellemeye çalışırken birazcık bozulma yapıyor. Şimdi bir müzik açacağım arkadaşlar. Bunu arka plana koyacağım. Bakalım sesimi ne kalitede alacak. Bunu neden yapıyorum? Eğer satın alacaksanız içinizde bir şüphe kalmasın. Başka kanallar fazla inceleyemedi. Bunu gördüm ben. Bu mikrofonu yayıncılara kesinlikle önermiyorum. Niye? Çünkü yayıncı bir insan şarj etmekle falan uğraşamaz arkadaşlar. Bunu ancak otomobilde falan kullanabilirsiniz. Daha iyi ses kalitesi için. Ya da dışarıda bir vlog çekiyorsanız o şekil kullanabilirsiniz. Taşınabilir olduğundan dolayı alın arkadaşlar. Dediğim gibi diğer mikrofonlara göre yarı fiyatlı. Ses kalitesi ne çok aşırı iyi ne de çok kötü. Ortalama bir mikrofon. Satın alıp almamanız size kalmış. Zaten ben daha önce onlarla da konuştum. Ben neyse onu yorumlarım. İyiyse iyi, kötüyse de harbi eleştiririm yani. Şimdi test edelim. Evet, şu anda arkada bir müzik açık. Sesimi Atongm mikrofondan duyuyorsunuz arkadaşlar. Ses kalitesi bu şekilde. AMD Noisy gürültü engelleme özelliği kapalı. Olduğu gibi duyuyorsunuz arkadaşlar. Yorum sizlerin. Evet. Umarım beğenirsiniz. Biraz sonra webcam'le de test edeceğiz.
Evet dostlarım, şu anda Asus rog eye s webcam'inden sesimi duyuyorsunuz. Sesim şu anda bu şekilde. Şimdi AMD'nin yazılımına geliyorsunuz arkadaşlar. Burada ayarlara önce tıklıyorsunuz. Daha sonra ses ve video bölümüne geliyorsunuz. Burada bu kapalı arkadaşlar sizde. Bunun giriş cihazını, yani sesi veren cihazı seçiyorsunuz. Burada ben ROG webcam'i seçiyorum arkadaşlar. Aynı şekil Armoury Crate üzerinden de webcam'in gürültü engelleme ve diğer özelliği de aktif arkadaşlar. Şu anda sesimi bu şekilde duyuyorsunuz. Biraz sonra bir tane de müzik açacağım. Arka plana koyacağım. Bakalım AMD bu konuda kendini geliştirmiş mi? Hem de webcam mi daha kaliteli alıyor yoksa yaka mikrofonu mu daha kaliteli alıyor, onu göreceksiniz arkadaşlar. Evet, şu anda arkada bir tane müzik açık. Sesim de gürültü engelleme özellikleri aktif arkadaşlar. Sesimi de dediğim gibi tekrardan webcam'den duyuyorsunuz. Burası çok önemli. Bu şekilde arkadaşlar. Yorumlar sizin. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Webcam mi daha iyi, yaka mikrofonu mu? Yorumlara mutlaka yazın. Evet. AMD de bakalım kendini ne kadar geliştirmiş bu konuda. Şimdi testimizi tekrardan gerçekleştiriyoruz. Yine müzik açacağım arkadaşlar. Arka plana koyacağım. Bakalım ne kadar engelleyecek. Evet, şu anda arkada müzik açık arkadaşlar. AMD gürültü bastırma özelliği de şu anda aktif. Ses kalitesi de bu şekilde. Normal şekilde konuşuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Demek ki odada bir ses olsa sesim bu şekilde. Tabi şu anda müzik açıkken sesin kısılması normal arkadaşlar. Aynısını webcam de yapıyor. Gördüğünüz üzere bu şekilde. Şu anda ise Atongm'in kendi ham performansını duyuyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi yorum sizlerin. Bir başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim. Bay bay.